Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Teşekkürler.
Aleykümselam.
Yallah habibi yallah.
Oo. Emre akrabalar burada bak görüyor musun? Bir tane tanıdık çıktı. Hani çıkmaz diyor.
E, I, I, I am Suriye, Suriye.
Oo, Türkmen.
No, no speak Turkish, no, no speak Turkish.
Kral gel İstanbul'a gel ya.
You, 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 you are, you are Arabic?
Ne yapacaksın orada? No Arabic, no Arabic.
Ah, ah. Yallah habibi, yallah, yallah. Tahal, tahal.
Ayva ayva.
Ya, ya, ya.
Hile, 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 hile.
Aa, aa, yallah Arabi, yallah Arabi. Yallah.
Cüneyt abi benim pingim var dayı.
Arap.
Ben
I got supplies.
ben şuraya saklanıyorum, siz halledin.
Yallah habibi, yallah habibi, yallah habibi.
<laughs> Yallah habibi kanka.
Yallah, yallah, yallah. Tahal, tahal. Yallah, yallah. Tahal. Burada, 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 burada.
Ne oldu bizim akrabaya Emre? Bizim akrabaya.
Burada, burada.
Abi pingim var pingim.
No silah, no silah. No silah, no silah. Burada, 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 burada. Tam burada, burada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Öyle deme kanka, dayak yerim.
Marked a location.
Abi düştüm ya. Düştüm ya. Sıktım onu ama duvarın arkasında yani.
Two number, two number.
Onu ama duvarın arkasında.
Two number, number. Can, can basır, can basır, can basır. Two number. Can basır, can basır. Tam burada, tam burada. Tam burada, tam burada. Two number, two number.
Bir iki seni görüyor ha.
Ben var gelmek, sen vurmak, sen vurmak.
Seni görüyor ha. Bak,
Gelmek, sen vurmak, sen vurmak.
Tamam. Tamam.
Emre bak burada Emre tam duvarın arkasında.
Abi ping, ping, pingim var abi pingim.
Tam duvarın arkasında. Bizim araba yedi ya.
Don't give up.
Araba yedi ya.
Your teammates can still recall you.
Bir dakika ben bir çık çık yapacağım.
Emre ben sana yakınım.
Sarı sen oynama sarı. Sarı sen geri çık.
Emre duvarın arkasında.
Sarı.
Tamam. Tamam.
Sen kurtarmaya git. Ben oynayayım biraz şunlarla.
I got supplies.
Biraz şunlarla oynayalım bakalım. Ne kadar iyiler, ne kadar kötüler. Atlayanlar iyi miydi Cüneyt abi?
Yani. Ya kanka ben düştüm, duvarın arkasındayım işte. Ben rushlıyordum işte. Böyle. Daha şey değil.
Abi ne kadar kapalı oynuyorlar ya.
O adam var. Adam var orada. Adama dalıyor. Bot mu ya? Evet.
Adam mı var Cüneyt abi ondan?
Emre ikiye bir destek veriyor.
Burası çıktı mı? Burası da var.
Aha adamı öldürdü. İki öldürdü. Kartal kaptı adam. Adamı kaptı vallahi.
Geliyor, arkan geliyor, arkan geliyor. Dikkat et. Bir yere kavra geçip ateş etsene.
Bizi kaldırıyor.
Bir daha.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Çok iyi.
Thanks.
Sizi vuran. Kanka bizim ekibi sen mi bitirdin kanka?
Her yerden.
Ne oldu şimdi abi? Hepimiz öldük ama. Değdi mi abi adamları çağırma?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Helal ya bibi.
Yallah yallah yallah.
O dört açıldı.
Almasaydı ben alıyordum, merak etme. Kaldırsana kanka çağrıdan. Cüneyt abi sen gelemiyor musun?
Kanka kapandı bizim. Yok kanka. Ya iyi kova.
Watch out.
Görüyor musun Cüneyt abi? Şuna bir seslen bak. Sen rushlayarak oynuyor, görüyorsun değil mi?
Gördüm. Betül, Betül sesim geliyor Betül. Betül'ün ekibi galiba.
Bitti mi buradakini? Aldı mı?
Yallah habibi yallah habibi yallah.
<laughs>
Yallah.
Abi bir kızdırdılar.
Güzel oynuyor ama Kerem'den iyi yine ya.
Aga be.
Saklan. Pusmuyor ya.
Yallah habibi yallah. Habibi yallah.
Sarı da iyi oynuyor ya.
Arap ya. Hı hı, bu da iyi oynuyor. Suriye'nin arabı bu ya.
Yok abi ya. Kesin Konyalıdır o.
I got supplies. I got supplies.
I am Suriye, Suriye.
Konyalı mı? Konya Konya.
No Konya, no Konya, Suriye.
Yok ya bu burada oturuyor İstanbul. İstanbul, İstanbul. No Suriye, no Suriye.
I, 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 I İstanbul, I İstanbul, I love, I love, I love İstanbul.
İstanbul.
Ben Suriye, Suriye.
Sen Karslısın. Numara yapma.
Ka Kars, Kars.
Digor'lu değil mi abi?
Evet.
No Kars.
Kars, Kars.
Kars Digor Digor.
No Digor, no Digor. No Digor. Yes, I am Sivas, Sivas, Sivas.
Digor. Heh bak oldu şimdi.
Sivas, I am Sivas, I am Sivas Vegas.
<laughs> Oldu. Oldu oldu.
Sivas Vegas diyor.
Anlaşacağız dur.
Bayburt, Bayburt.
Anlaşacağız. Önümdeler arkadaşlar, bana gelin. Cüneyt abi bak bak çatışmaya bak Cüneyt abi.
Seyrediyorum seni.
Gördün mü abi?
Enemies ahead.
I am go to the Sivas.
O motor bırakmış kaldırmaya gidiyor Emre.
Azrail ses geliyor mu Azrail?
Lan nerede lan?
Oo, burada ağaçtaymış Emre.
Aa burada ya, burada burada. İkisi de orada, ikisi de taşta, ikisi de taşta. Lan abi ya.
I am Sivas.
Kaldırmış Emre.
Arabik dikkatli oyna Arabik.
Kaldırmış Emre, kaldırmış.
Arabik alırsın lan bunların ikisini sen.
Aa, okey okey. Two number kit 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 var mı two number?
Pompalı var, yakın oynama. Vardır vardır.
Tamam.
Dikkat, dikkat et, dikkat et. Acele etme kanka. Yerini değiştir, sarı yerini değiştir.
Two number. Yes bro, yes bro, yes bro.
Sarı yerini değiştir. Destek beraber oynayın sarı.
Yes bro.
Git bas, git bas kanka, git bas.
Oh bro. Oh bro.
Ya. Yerine geç.
Yes bro.
Tamam güzel. Güzel güzel.
Thank you so much.
We're the best.
Bunlar üç kişi mi Cüneyt abi? Beni pompalıyla vuran.
Ya kanka bir video çıkarayım dedim. yedi kill nedir ya?
Kaldırmış şimdi.
Kanka Çorumlu musun?
Aynen ya, aynen.
<laughs>
Kanka Sivas. Sivas Vegas. Las, Las Vegas'ın az aşağısı da.
Eyvallah kardeş, eline sağlık.
Eyvallah kardeşim. Sizin de elinize sağlık. Lan bir video çıkarayım dedim. yedi kill nedir ya? Oyunu başında öldük.
Deseydin sal deseydin salardık dostum, niye demedin?
Kanka oyunun başında silah bulamadım. Pezevenk vurdu beni.
<laughs> Sağlık olsun.
Öyle gitti yani. Elinize sağlık.